Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere D J I Mavic üç Enterprise serisindeki yer alan drone'umuzun öncelikle kalibrasyonlarını göstereceğiz. Bu ana ekranımızı zaten daha önceki videomuzdan biliyorsunuz. Şimdi kompas ve ivme ölçer gibi I M U sensörlerinin kalibrasyonu gibi sistemlerin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Sağ üstte yer alan üç noktaya tıklayıp daha sonra alt sekmeye yavaş yavaş indiğimizde burada diğer ayarlar tabii ki de mevcut ama sensörlerin durumu var. Sensörlerin durumuna tıkladığımızda burada I M U bir ve I M U iki gözükmektedir. Burada gösterildiği gibi mükemmel dediği yeşil olayına, yani sıfıra yaklaşması bizim için önemlidir. I M U'nun kalibrasyonunu kalibre ederken I M U kalibreyi et dediğimizde cihazımız kalibre edilir. Ve cihazımızı kalibre ederken şunları yapmamız gerekiyor. Ekranda yer alan, bakın şöyle gösterelim. Ekranda, ekranda yer alan bu cihazımızın gösterdiği sisteme göre ilerlememiz gerekiyor. Yani cihazı sağa yatırmamız ve sola yatırmamız tarzıyla ilerlememiz gerekiyor. Ve bu şekilde I M U'muzu kalibre ederek sıfıra yaklaştırmış oluyoruz. Ve bu şekilde cihazımızın sensörünün, sensörünün kalibrasyonunu aynı şekilde sıfıra yaklaştırıp düzenli bir şekilde ilerlemiş oluyoruz.